Herkese merhaba arkadaşlar, ben Coindedik ekibinden Sezer. Bu videoda yine market değerlendirmemizi yapacağız. Gördüğünüz gibi doların dominansı üstteki iki doksan dört direncini de aşmış durumda ve dört saatlik bir mum kapanışı söz konusu. dört saatlik bir mum kapanışının arkadaşlar insanların çok fazla nakite geçtiğini gö- görebiliriz bu sayede. Ee, onun dışında toplam market cap'e baktığımız zaman e, çok fazla bir para çıkışı mevcut. Buradan bir tepki geleceğini düşünüyordum. Ancak mumlar ince, ince kalmıştı. Diğer video, bir önceki videoda söylediğimiz gibi. Gördüğünüz gibi marketten yüklü paraların çıkışı mevcut ve e, şöyle bir artık şunun rengini değiştireyim görebilmeniz açısından. Şu şekilde bir yükselen trendimiz var. Market için çok öncesinde çizdiğim. Artık bunu baz alıyorum. Bu kırılımlar, bu hacimli düşüşler şuradan tepki alsa da dahi artık buraya bir temas bekliyorum. Yükselişin, marketteki yükselişin devamı için. Toplam Bitcoin'e giren paraya bakacak olursak bunda da durum aynı şekilde arkadaşlar. Şu şekilde aşağı yönlü çok sert e, para çıkışları mevcut. Bunda da şu şekilde geniş baktığımız zaman bunun altında bir dört saatlik mum, mum kapanışıyla benim için desteğim burası olacak. Toplam altcoin'lerdeki paraya baktığınız zaman arkadaşlar, altcoin'lerde onlara göre çok fazla e, bir çıkış mevcut değil. İnsanlar satmıyorlar ellerindeki spotta zararda bile olsalar e, satmıyorlar diye gözlemliyorum ben bu durumu. Satmamak da zaten e, en iyisi. Şu an zararda malzemeniz varsa zararına satmayın arkadaşlar. Eğer stop olup e, stop olduysanız o başka tabi. Stratejiniz stop olmanız yönünde e, ilerliyorsa stop çoktan olmuşsunuzdur. Ve en iyisi de bu şekildeydi zaten. Dominansı inceleyelim arkadaşlar. Dominansta şu an bir beklediğim bir yükselen trend var. Buranın teması halinde aşağıya aşağıda bir dört saatlik mum kapanış lazım benim e, yükselişi artık beklemem için. Ancak buradan yukarı doğru bir sert tepki gelirse e, kırk dört elli dokuz hedefime tekrar bekliyor olacağım.
Bitcoin'deki duruma bakalım. Benim e, beklediğim Telegram grubumuzda da paylaştığım setup'ım, e, kötü bir senaryo olarak paylaştığım setup'ım yüzde sıfır nokta yetmiş gibi bir, ben bunu vadeli işlem açmak için kurmuştum. Yüklü bir emrim şurada gelmedi. Ancak ufak bir emirle e, pozisyondayım şu an. Destek altı çok ufak bir miktar e, stoplu pozisyon taşıyabilirim buradan. Ancak düşmesi halinde zaten beklediğim e, diğer bir destek burası. Buraya hala gelmedi. Buradan tekrar tepki alacağını düşünüyorum bu kutucuk içerisinden. Ancak e, dediğim gibi Bitcoin'de durum bu yönde. Düşüşün devamı söz konusu. Düşen bıçağı tutmak yerine benim mesela burada e, pozisyon açmam benim stratejime göre doğru ama sizin stratejinize göre doğru olmayabilir. Buradan tepki bekliyordum dediğim gibi. Şuraya eskaza gelmedik ama dediğim gibi buralar sıkıntılı bölgeler, herkes için uygun olmayabilir. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da desteklerimizden bir alt desteğinden tepkisini almakta. Bu tepkiler benim için güçlü tepkiler değil. Bu yüzden markete hala çok olumlu bakamıyorum. Onun dışında tabii ki ikinci alımlar. Birinci alım bölgem spot olarak bu kısımlardı. Daha sonrasında zaten e, ikinci alım bölgeleri bura olarak düşünebiliriz. Market değerlendirme videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Telegram kanalımıza katılmayı, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.